Bayanlar, bir dakika durun. Son kez bir erkeğin size ilgi gösterdiği anı hatırlayın. Belki iltifatlarla yaklaştı, belki geç saatte mesaj attı, belki sizi odadaki tek kadınmışsınız gibi hissettirdi. Ama tüm bu ilginin ortasında hiç merak ettiniz mi? Bu adam benden tam olarak ne istiyor? Gerçek bir bağlantı mı? Yoksa sadece sizi yatağa atmak için mi? Eskiden erkeklerin öngörülemez olduğuna, gerçek niyetlerini bilmenin imkansız olduğuna inanırdım. Ama gerçek şu ki, dikkatli dinlerseniz, dikkatlice izlerseniz, sizinle sadece cinsellik isteyen bir erkek neredeyse her zaman kendini ele verir. Ve bunu en basit şekilde yapar, iki şey hakkında sorular sorarak. Size henüz bunların ne olduğunu söylemeyeceğim. Benimle kalmanızı istiyorum çünkü bu soruları tanıdığınızda bir erkekle yaptığınız konuşmalara bir daha asla aynı gözle bakmayacaksınız. Size kişisel bir şey paylaşayım. Çabayı niyetle karıştırdığım bir dönem vardı. Bir erkek beni ilgiyle boğar, sonsuz sorular sorardı ve ben vay canına gerçekten benimle ilgileniyor diye düşünürdüm. Ama zamanla fark ettim ki sorular benimle ilgili değildi. Hayallerim, düşüncelerim ya da kalbim hakkında değildi. Tekrar tekrar aynı iki şeye dönüyordu. İlk başta fark etmedim, önemsiz sohbet diye geçiştirdim. Ama sonradan anladım ki ruhuma bir köprü kurmuyordu. Bedenime giden en hızlı yolu test ediyordu. Ve sonunda noktaları birleştirdiğimde kendime sordum. Kaç kadın farkında bile olmadan aynı senaryoya kapılıyor? İşte zor olan kısım burası. Bu erkekler kötü adam gibi görünmezler. Amaçlarını açıklamazlar. Aslında genellikle kendilerini çekici, komik, ilgili olarak sunarlar. Ve dürüst olalım, ilgiden hoşlanmayan kim var? Hepimiz hoşlanırız. Ama ilgi niyetle aynı şey değildir. Ve eğer bu ikisini ayırmayı öğrenmezseniz, zamanınızı, güveninizi ve enerjinizi sadece almak isteyen birine verme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. İnşa etmek değil. O zaman size sorayım, kaç kez bir erkeğin sözlerini kafanızda tekrar tekrar oynatarak merak ettiniz? Benimle mi ilgileniyor yoksa sadece beni mi istiyor? Kaç kez daha derin bir şeyin olasılığına inanmak istediğiniz için kırmızı bayrakları görmezden geldiniz? Ve kaç kez daha önce görmediğiniz için kendinizi suçladınız? Size rahatsız edici ama kabul ettiğinizde özgürleştirici bir şey söylemek istiyorum. Sadece bir şey isteyen erkekler nadiren bunu uzun süre saklama sabrına sahiptir. Sözleri onları ele verir, soruları onları açığa çıkarır. Mesele gözlerinizin içine bakıp bakmaması, şakalarınıza gülüp gülmemesi ya da size güzel olduğunuzu söyleyip söylememesi değil.
Mesele sorduğu şeylerin kalıbıdır. Sizi bütün bir insan olarak gören bir erkek zihninizi bilmek ister. Sadece bedeninizi isteyen bir erkek ise tekrar tekrar aynı iki konunun etrafında dolaşır. Henüz onları açıklamayacağım çünkü bu düşünceyle oturmanızı istiyorum. Konuştuğunuz son erkeği düşünün. Çok hevesli, çok ilgili görünen son kişiyi. Size ne sordu? Merakı katmanlı hissettirdi mi? Görünüşünüzün ötesinde kim olduğunuzu bilmek istiyormuş gibi. Yoksa sığ mı geldi? Neredeyse sizden önce 100 kadına kullandığı bir senaryodan okuyormuş gibi. İşte fark bu. Ve bunu duymayı öğrendiğinizde bir daha asla unutmazsınız. Kendim hakkında fark ettiğim bir şey var. Yıllarca bir erkeğin bana soru sormasının umursadığının kanıtı olduğunu düşündüm. Ama sonra fark ettim ki soruları asla hikayeme değmiyordu. Beni neyin şekillendirdiğini, neyin ilham verdiğini, neden korktuğumu ya da hayallerimin ne olduğunu hiç araştırmadılar. Bunun yerine kolaylığa ve erişime geri dönüyorlardı. Hepsi bu. Ve o anda kendime sordum, ilgiyi değerle mi karıştırıyorum? Bu tek soru benim için her şeyi değiştirdi. Bunu size söylememin nedeni kendinizi sorgulamaya devam etmenizi istemiyorum. İstediğini aldıktan sonra neden ortadan kaybolduğunu ya da çok nazik görünmesine rağmen neden kullanılmış hissettiğinizi merak etmenizi istemiyorum. İki soruyu öğrendiğinizde, kalıbı gördüğünüzde varlığınızı hak etmeyen erkeklere enerji harcamayı bırakacaksınız. Hak ettiğiniz şey gerçek niyet olduğunda ilgiye razı olmayı bırakacaksınız. Şimdi burada duralım. Artık erkeklerin soruları aracılığıyla kendilerini ele verdiklerini biliyorsunuz. İlginin niyetle aynı şey olmadığını biliyorsunuz. Ve dikkatli olmazsanız ikisini karıştıracağınızı ve planladığınızdan daha fazla kendinizi vereceğinizi biliyorsunuz. Ama onu her seferinde ele veren o iki soru tam olarak nedir? Cevaplar sizi şaşırtabilir. Hatta zararsız sandığınız geçmiş konuşmaları yeniden düşünmenize neden olabilir. Ve onları öğrendiğinizde bir daha asla aynı senaryoya düşmeyeceksiniz. İlk soru. Sizinle sadece cinsellik isteyen erkek neredeyse her zaman zamanınız hakkında soracaktır. Zararsız geliyor, değil mi? Ne zaman müsaitsin? Daha sonra ne yapıyorsun? Seni ne zaman görebilirim? İlk başta gurur verici geliyor. Sizi görmek istiyor. Hevesli, müsait. Ama bir an durup kendinize sorun, zamanımı mı istiyor yoksa sadece erişim mi? Çünkü bu soruları nasıl çerçevelediği her şeyi ortaya koyar. Bir erkek gerçekten sizinle ilgilendiğinde zamanla ilgili soruları niyetle katmanlıdır. Hafta sonunuz hakkında sorabilir çünkü düşünceli bir şey planlamak ister.
Programınızı sorabilir çünkü gerçekten dünyanıza sığmak ister. Ama bir erkek sadece bir şey istediğinde zamanla ilgili soruları sığdır. Son dakika, acele ve her zaman mahremiyete işaret eder. Farkı fark edin. Bu gece daha sonra ne yapıyorsun, bu hafta sonu ne yapıyorsun ile aynı şey değildir. Birincisi aciliyet, ikincisi yatırım. Birincisi onun arzusuyla ilgili, ikincisi sizin hayatınızla. Bunu zor yoldan öğrendim. Sürekli mesaj atan bir erkek vardı. Neredeyse her akşam ne yapıyorsun ya da gelmek ister misin gibi bir şeyler yazardı. İlk başta beni bu kadar sık görmek istemesi tatlı geldi. Kendime beni gerçekten beğeniyor olmalı dedim. Ama zamanla fark ettim ki asla gerçekten önemli şeyler hakkında soru sormadı. İşteki sunumum nasıl geçti diye sormadı. Ya da stresli bir haftadan sonra iyi olup olmadığımı sormadı. Tek endişesi o anda müsait olup olmadığımdı. Ve ne anladım biliyor musunuz? Benimle ilgilenmiyordu, bana erişimle ilgileniyordu ve bu aynı şey değil. Bayanlar, bunu dikkatle düşünmenizi istiyorum. Bir erkek kaç kez size zamanınız hakkında sordu ama sadece şu an bağlamında. Kaç kez akşamınızı yeniden düzenlemeniz için baskı yaptı, böylece içine girebilsin ve kaç kez o aciliyeti çabayla karıştırdınız? İşte rahatsız edici gerçek. Aciliyet çabayla aynı şey değildir. Size değer veren bir erkek plan yapar. Sadece dürtülerini değil, sizin dünyanızı da dikkate alır. İlerisini düşünür çünkü sizin hazırlığa değer olduğunuzu bilir. Sizinle sadece yatmak isteyen bir erkek ise sığ, spontane ve bencil kalır. Şimdi işin zorlaştığı yer burası. Her son dakika sorusu kırmızı bayrak değildir. Bazen hayat karmaşıktır ve spontane planlar heyecan verici olabilir ama anahtar kalıptadır. Eğer sadece bu gece ne zaman müsaitsin diye soruyorsa ama asla cumartesi için bir şey planlayalım demiyorsa o zaman öncelik değilsiniz. Yuvalara yerleştiriliyorsunuz ve başka birinin rahatlığında bir yuva olmaktan daha fazlasını hak ediyorsunuz. Görülmeyi, değer verilmeyi ve dahil edilmeyi hak ediyorsunuz. Sadece boş saatleri doldurmak için kullanılmayı değil. Şöyle düşünün, zaman hepimizin sahip olduğu en değerli kaynaktır. Onu önemli olana harcarız. Size değer veren bir erkek zamanınızı korur ve kendininkini yatırır. Değer vermeyen bir erkek zamanınıza harcanabilir bir şeymiş gibi davranır, ne zaman isterse alınabilecek bir şey. Ve bu yüzden zamanla ilgili soru ilk işarettir. Zamanın kendisi kötü olduğu için değil ama nasıl sorduğu gerçek niyetini ortaya koyar.
O yüzden size sorayım. En son ne zaman bir erkek zamanınız hakkında size saygı duyulduğunuzu hissettiren bir şekilde sordu? En son ne zaman daveti sadece aciliyet değil düşünce taşıdı? Ve en son ne zaman seni bu gece görmek istiyorum ifadesini romantizm olarak yanlış anladınız? Oysa gerçekten sadece rahatlıktı. Bu soruları zararsız sanıp görmezden gelirdim ama şimdi onları net işaretler olarak görüyorum ve onları gördüğünüzde artık görmezden gelemezsiniz. Hala beni şaşırtan kısım şu. Zamanınızı bu kadar özgürce vermeyi bıraktığınız an sadece erişim isteyen erkekler ortadan kaybolur. Varlığınız için savaşmazlar çünkü sizi hiç istemediler. Sizin kolaylığınızı istediler. Ama size gerçekten değer veren erkek yaklaşır. Belirlediğiniz standarda yükselir. Zamanla ilgili sorularının rahatlık değil, bağlılık hakkında olduğunu kanıtlar. Ve hak ettiğiniz şey bu değil mi? Zamanınızı değerli olarak gören, harcanabilir olarak değil. Şimdi ne merak ettiğinizi biliyorum. Peki ya ikinci soru? Eğer zaman birincisi ise amaçları sadece fiziksel olduğunda erkeklerin her zaman sorduğu diğer şey nedir? O ikinci soru daha incedir ve bazen nezaket gibi görünür. Hatta özen gibi bile hissettirebilir. Ama aldanmayın çünkü yanlış niyetten geldiğinde sizinle ilgili değildir. Onun için sahne kurmakla ilgilidir. Ve onu tanıdığınızda bir daha asla gerçek endişeyle karıştırmazsınız. Sizinle sadece cinsellik isteyen bir erkeğin soracağı ikinci soru rahatlığınızla ilgilidir. Yüzeyde tatlı, hatta ilgili geliyor. Yemek yedin mi? Yorgun musun? Eve güvenle ulaştın mı? Gibi şeyler söyler. İlk başta bu sorular fark edildiğinizi hissettirir. Hatta telefonunuza gülümseyebilirsiniz. Sonunda beni kontrol etmek için yeterince umursayan biri diye düşünerek. Ama işte gerçek, tutarlılık olmadan özen, özen değildir, bir taktiktir. Ve bir erkek rahatlık sorularını bir araç olarak kullanıyorsa, refahınıza yatırım yapmıyor, yakınlık yanılsaması yaratıyor. Her randevudan sonra bana aynı cümleyle mesaj atan bir erkeği hatırlıyorum. Eve güvenle ulaştın mı? İlk başta vay canına, farklı, düşünceli diye düşündüm. Ama zamanla fark ettim ki daha derin hiçbir şeyle takip etmedi. Günüm, zorluklarım ya da duygularım hakkında hiç sormadı. Özeni sığ, provalı ve her zaman beni yumuşak, alıcı ve onu tekrar görmeye açık tutmaya yönelikti. Benim rahatlığımla ilgili değildi, erişimini sürdürmekle ilgiliydi.
Ve işte o zaman rahatsız edici gerçekle yüzleşmek zorunda kaldım. Yemek yiyip yemediğinizi soran her erkek sağlığınızı umursamaz. Bazen sadece gardınızı düşürmeyi umursar. Bayanlar, bunu bir saniye düşünün. En son ne zaman bir erkek rahatlığınız hakkında sordu ama asla eylemle desteklemedi. Yorgun musun dedi ama sizin için işleri kolaylaştırmaya hiç yardım teklif etmedi mi? Yemek yedin mi diye sordu. Ama size hiç yemek getirmedi mi? Ya da ilgilenildiğinizden emin olmadı mı? Eve güvenle ulaşıp ulaşmadığınızı kontrol etti ama kapınıza kadar yürümeyi ya da ihtiyacınız olanı aldığınızdan emin olmayı hiç teklif etmedi mi? Gerçek özen sorularda durmaz. Gerçek özen davranışta ortaya çıkar. Ve davranış sözlerle eşleşmediğinde ilgilenilmiyorsunuz, oyununa getiriliyorsunuz. Çizginin bulanıklaştığı yer burası ve bu yüzden çok sayıda kadın buna kapılıyor. Çünkü bu rahatlık soruları iyi hissettiriyor, duygularımızı vuruyor, yakınlık dilini taklit ediyorlar. Ve tutarlı özenden yoksun bırakılmışsanız sahte bir endişenin damlası bile çöldeki su gibi geliyor. Ama rahatlamayı aşkla karıştırmayın, nezaketi derinlikle karıştırmayın. Çünkü bir erkek gerçekten bağlantı arzuladığında soruları zamanla büyür, sığ suda takılı kalmaz. Fark etmenizi istediğim şey şu: gerçek ilgiden gelen rahatlık soruları her zaman daha fazlasına açılır. Yorgun musun diye sorarsa, bu hafta sonu rahatlamana yardım edebilir miyim diye takip eder. Yemek yedin mi diye sorarsa, senin için yemek yapayım diyebilir. Eve güvenle ulaştın mı diye sorarsa, bir dahaki sefere ulaştığınızdan emin olmak için ortaya çıkar. Fark tutarlılıktır. Fark derinliktir. Ve fark şu ki, gerçek özen istediğini aldıktan sonra kaybolmaz. Şimdi soruyu size geri döndüreyim. Kaç kez bir erkeğin sığ kontrollerini gerçek yatırımla karıştırdınız? Kaç kez kendinizi umursaması gerektiğine ikna ettiniz? Bak, yemek yiyip yemediğimi soruyor ve kaç kez ardından gelen boşluğu görmezden geldiniz? Eylem yok, destek yok, varlık yok. Sadece o anda tatlı gelen geri dönüştürülmüş sözler. Bu soruların düşünceli olduğunun kanıtı olduğunu düşünürdüm. Şimdi hangi düğmelere basacağını tam olarak bildiğinin kanıtı olduğunu biliyorum. Ve bunu fark ettiğimde hem öfkeli hem güçlenmiş hissettim. Manipülasyona öfkeli ama sonunda oyunu olduğu gibi görebildiğim farkındalıkla güçlenmiş. Ve işte önemli bir şey, rahatlığınız hakkında soran her erkek numara yapmıyor. Bazı erkekler gerçekten umursuyor. Ama farkı nasıl anlarsınız? Zaman içinde tutarlılık. Size değer veren bir erkek sadece yemek yiyip yemediğinizi kontrol etmez.
En sevdiğiniz yemeği hatırlar. Sadece iyi olup olmadığınızı sormaz. Olmadığınızda fark eder. Sadece eve ulaşıp ulaşmadığınızı kontrol etmez. Onunla her zaman güvende hissetmenizi sağlar. Sahte özen yüzeyseldir. Gerçek özen somutlaşmış, tekrarlanan ve güvenilirdir. Ve ikisini ayırmayı öğrendiğinizde boş sözlerle kandırılmayı bırakırsınız. Ama görmeniz gereken bir kat daha var ve bunu kabul etmek daha zor. Bazen onun rahatlık sorularına inanmak isteriz çünkü kendimizi istenmiş hissettirirler. Yanılsamaya tutunuruz çünkü yanılsama sessizlikten daha iyi hissettiriyor. Ama kendinize şunu sorun. Onun sözlerine kapılıyor musunuz çünkü doğrular mı yoksa gerçek özeni beklemeye mi yoruldunuz? Bu soru benim için her şeyi değiştirdi çünkü kırıntıları kabul ettiğimi itiraf ettiğimde gerçekten hak ettiğim ziyafetten kendimi aç bıraktığımı fark ettim. Artık ikinci işareti biliyorsunuz. Zaman ve rahatlık. Bunlar erkeklerin amaçları sadece fiziksel olduğunda sorduğu iki sorudur. Ama bunun son olduğunu düşünmeyin çünkü altta saklanan daha derin bir gerçek var. Zamanınız ya da rahatlığınız hakkında soran her erkek sizi kullanmıyor. Bazıları gerçekten öyle demek istiyor. Asıl zorluk gürültüyü sinyalden, sahte ilgiyi gerçek yatırımdan ayırmayı öğrenmektir. Ve bir kadın olarak gücünüz buradan başlar. Soru şu: farkı görmeye hazır mısınız? Artık sadece cinsellik isteyen bir erkeğin soracağı iki soruyu bildiğinize göre zamanınız ve rahatlığınız hakkında kalıbı asla görmezden gelemezsiniz. Ve güçlendirici olan kısım şu: onu tanıdığınızda gücü siz tutarsınız. Artık kafanızda konuşmaları tekrar oynatarak gerçekte ne demek istediğini merak etmenize gerek yok. Artık samimi olup olmadığını tahmin etmenize gerek yok. Senaryo kendini ele verir ve siz bir kadın olarak nasıl yanıt vereceğinize karar verirsiniz. Çünkü ilgi ile niyet arasındaki farkı anladığınızda kırıntılara kapılmayı bırakır ve tam öğünü talep etmeye başlarsınız. İlgi kolaydır. Her erkek size bunu verebilir. Daha sonra ne yaptığınızı sorabilir. Yemek yiyip yemediğinizi kontrol edebilir. Özeni taklit eden kelimeler serpiştirebilir. Ama niyet çaba gerektirir. Niyet tutarlılıkta, planlamada, derinlikte ortaya çıkar. Niyeti olan bir erkek sadece ne zaman müsait olduğunuzu sormaz. Önceden sizin için zaman ayırır. Sadece yorgun olup olmadığınızı sormaz. Dinlenmeniz için alan yaratır. Sadece eve güvenle ulaşıp ulaşmadığınızı sormaz. Varlığında her zaman korunmuş hissetmenizi sağlar. İlgi arzusu tatmin olur olmaz solar. Niyet saygıya kök saldığı için kalır. Bayanlar, size doğrudan sorayım.
Kaç kez kalbinizi sadece size ilgi gösteren bir erkeğe verdiniz? Kaç kez en küçük jestlere tutunarak, gece yarısı kontrollerine, sığ, iyi misin mesajlarına tutunarak çabasızlığını mazur gördünüz? Ve kaç kez haftalar sonra uyandınız ve size asla gerçekten yatırım yapmayan birine yatırım yaptığınızı fark ettiniz? Oradaydım. Onun özeninin asla benimle ilgili olmadığını, sadece benden ne alabileceğiyle ilgili olduğunu fark etmenin acısını biliyorum. Ve sonunda farkı öğrenmenin rahatlığını da biliyorum. Bu yüzden bunu size söylüyorum, böylece aynı hatayı yapmaya devam etmek zorunda kalmazsınız. Ama ritmi değiştirmek istediğim yer burası. Bu erkekleri suçlamakla ilgili değil. Bu bir kadın olarak farkındalığınızı geri kazanmakla ilgili. Çünkü gerçek şu ki erkekler her zaman kendilerini ele verecektir. Uzun süre saklanmazlar. Soruları size hikayelerini anlatır. Asıl soru şu: dinlemeye istekli misiniz yoksa fanteziye inanmak istediğiniz için sinyalleri görmezden gelmeye mi devam edeceksiniz? Farkındalık süper gücünüzdür. Senaryoyu olduğu gibi gördüğünüzde hikayenin nasıl biteceğini seçebilirsiniz. Ve işte güçlü bir şey. Standartlarınızı yükselttiğinizde insanları kaybedeceksiniz. Sadece kolay erişim isteyen erkekler rahatlığa razı olmayacağınızı anladıklarında ortadan kaybolacak. İlk başta yalnız hissedebilir. Kendinizi sorgulayabilirsiniz. Çok mu talepkar oluyorum, çok mu şey istiyorum diye merak edebilirsiniz. Ama şunu unutmayın, çok şey istemiyorsunuz. Sadece yanlış adama soruyorsunuz. Doğru adam standartlarınızdan asla korkutulmaz. Onlara yükselir. Netliği memnuniyetle karşılar. Çünkü çabadan korkmaz. Ve bu netlik çocukları erkeklerden ayıran şeydir. O zaman size son bir yansıma vereyim. İki konuşma hayal edin. İlkinde soruyor, daha sonra ne yapıyorsun? İkincisinde diyor ki, seni bu hafta sonu dışarı çıkarmak istiyorum. Çünkü seninle vakit geçirmeyi seviyorum. İlkinde soruyor, yemek yedin mi? İkincisinde diyor ki, uzun bir gün geçirdiğini biliyorum. Akşam yemeği getireyim. Farkı hissedin. Biri performans, diğeri yatırım. Ve vücudunuzda bu farkı hissettiğiniz anda bir daha asla yüzeysel sözlerle kandırılmazsınız. Ama burada durmayalım çünkü kendinize sormanız gereken daha derin bir soru var. Arzuladığınız şey niyet olduğunda neden ilgiyi kabul ediyorsunuz? Neden sığ özenin yeterli gibi hissetmesine izin verdiniz? Ve sonunda yeter artık demeniz için ne gerekiyor?
Zamanımı, enerjimi ya da bedenimi sadece almak isteyen bir erkeğe vermeyeceğim. Bu değişim o değiştiğinde olmaz. Daha fazlasına değer olduğunuza karar verdiğinizde olur. Ve öylesiniz. Şunu unutmayın. Sadece cinsellik isteyen bir erkek her zaman iki şey hakkında soracaktır: Zamanınız ve rahatlığınız. Ama sizi gerçekten isteyen bir erkek tamamen başka bir şey soracaktır. Zihniniz, hayalleriniz, geleceğiniz hakkında soracaktır. Yüzeyin altındaki kadını bilmek isteyecektir. Çünkü onun için arzu sadece erişimle ilgili değildir, bağlantıyla ilgilidir. Ve bu tür bir bağlantıyı yaşadığınızda bir daha asla aciliyeti çabayla ya da sığ özeni aşkla karıştırmazsınız. Yani bir dahaki sefere bir erkek ne zaman müsaitsin ya da iyi misin diye sorduğunda dikkatle dinleyin. Sadece kelimeleri duymayın, kalıba bakın. Bir şey mi inşa ediyor yoksa sadece aynı iki sorunun etrafında mı dönüyor? Çünkü gerçekten istediği tek şey bu. Seçim her zaman sizin olacak. Ve farklı seçmeye başladığınız anda aşk hayatınızdaki her şey değişir. Geriye kalan tek soru şu: seçmeye